Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Zaten önceki videoyu çekmiştim ama annem ısrarla odaya gelin. Yani yani şu an hiçbir konuşmaya yer katılmak istemiyorum annem. Yani neyse arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne ara El Primo Frank alıyorsun lan? Oğlum gelin lan. Gelin ulan. Ulan gelin. Gelin ulan. Oğlum öldürdüm. O da beni öldürdü. Yuh. Gerçekten Android ya. Mickey Mario. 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 Mini Mario. Oh, Mario. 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 Oğlum Mario. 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 <laughs> Ne, ne ara Mario demeye başladı. Wow! beş yüz doksan iki canlı öldürdüm. Arkadaşlar gerçekten bakın dört kişi öldürmüş gerçekten. Bana tebrik olsun. Diğer takım hiçbir kişi öldürememiş. Biz üç hatta iki kişi öldürdük, dört kişi öldürdük. <laughs> No, oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, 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 oh. Koş. Çok korkuyorum şu an. Destans geldi. Epic geldiyse. Oh my god.
Sarp bağırma.
Oh my god. Bağırdım.
Niye bağırıyorsun?
Haydutlar, haydutlar. Şimdi seç.
Allah Allah.
Star diye seç.
Kimse seni dinlemek zorunda değil.
Oh my god. Oh. iki bin yedi yüz elli mi? Oha. Benim olduğum karakteri yükselt.
Annem kendisine bir çanta aldı. Aldın mı? Dayanamadın mı?
Hmm. sekiz yüz yetmiş beş. Çok yakında belki açarız.
Ya bence güzel.
Bir dakika. Arkadaşlar bir bakın. Bir dakika arkadaşlar.
Erencan abi selamun aleyküm.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Videoda bunu demem çok komik oldu. Gerçekten selamun aleyküm. <laughs>
Annemler kaça almışımdır?
Neyse ben kaçar. <laughs>
Onu da niyesi oldu?
Arkadaşlar bak El Primo'yu yendim. Ama ben beş yüz doksan iki canlı yüzde sıfır bırakmayı başardım. Oha diyorum buna.
Abim nereye gidiyor?
Ama bu sefer e, biraz zor olabilir. Haydut var bizde. Haydut. <laughs> Haydut var lan.
Ne bakacaksın ya?
Hayırdır oğlum? Oğlum beni gör. <laughs> Şamar dayağı yiyorum. Oğlum gerçekten bize de aldılar. Ulan beni daha keçi bok yaptım. Puh. Puh. Oh. Abi gidin. Git. Abi ben gidiyorum. Selamun aleyküm. Ulan ne?
Sarp'cığım, Sarp bağırma. Herkesi rahatsız ediyorsun Sarp.
Oh, oh, oh. Hayır. Sadece iki yüz otuz canım. O canı dolmazsa inşallah tekleyebilirim.
Senin çantan çok güzelmiş ama Deniz abla çok kullanışlı. Bence de.
Oha.
Moda zaten.
Bir anda Pronite su aradan bunu gördüm. Su.
Bağırmaya devam edersen tabletini alacağım elinden.
Okay.
Onu söyleyeyim de.
Bir dakika nereye atıyorum?
Niye söylemedin deme bana.
Puh. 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 <laughs> Çok az canla kurtuldum. Arkadaşlar çok az canla kurtuldum. Çok, tabletimi çok iyi kurtardım. Gerçekten tablet. Tamam. Oh my god. Bin skor kırm.
Hayır.
Değil mi?
Bin kırk.
Sen hep markacısın.
Bir dakika bir bakayım.
Tamam da ben bunu...
Bin.
Hangi marka bu?
Anne ben sırf marka mı giyiniyorum?
Bin.
Marc Jacobs.
Oha.
Ben istesem no name de giyebilirim ve giyiyorum da.
Air Force, No Name.
O başka bir şey. Ayakkabı
Frank'i bir yükseltiyorum.
Zara.
Bir dakika Frank'im için her zaman.
Ohne Logo.
Dı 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 dı. Arkadaşlar bu arada e, ben bundan daha önce genelde aş, aş atmıştım ve onunla da bir savaş videomuzu çekeriz.
Mit Logo.
Çamaşırını al.
Gerçekten. Bir dakika.
Benim değil. Benim değil.
Mortis'im için.
Ee,
<laughs> Oha. Şu kadar elmasla ben onu nasıl alayım?
Oo. <laughs> Gerçekten çok uzun sürecek diyerken bir an <laughs> ne oldu söyleyeyim mi arkadaşlar? Gittim. <laughs> İnşallah, inşallah bir şey olmaz ya bana.
Sarp pijamanı giymek ister misin?
İş, önden geliyorlar. Bizi görmüyorlar.
Sarp.
Hayır, önden geliyor. Su yapacağım. Her kişi her zaman su yapar.
Gürültü patırtı annem anne lafı duymak istemiyorum.
Anne.
Lütfen, gerçekten çok gerildim. Çok yoruldum.
Sen mi gerildin, ben mi gerildim? Biz
Allah belanı.
Çıkarmadan sessizlikle, Sarp sessizlikle.
biz Sarp'ı kaybettik. Sarp'la kaybolduk, birbirimizi kaybettik.
Şuna bak. Şuna bak.
Oo.
Oğlum ben işte.
Neden?
Bilmem neden Sarp'a sor bakalım neden.
Oğlum benim çok az canım vardı. Hayır. Geliyor.
Çocukların tatili değil. Sarp hiç bilmiyorsun.
Oğlum.
Çocukların tatili değil bu. Bu büyüklerin tatili, çocuklar yanımızda eğlenecek.
Ya Sarp bir iki baktım Sarp yok.
Uh.
Sarp anlat bakalım kaybolma amacın.
Tamam.
Allah Allah.
Yaşar geldi arkadaş.
Ne bağırıyorsun anneciğim?
Şu an yüzde otuz bir oldu.
Hadi yavrum.
Ve bize geliyor.
Ses çıkmayacak kimseden.
Uh.
Herkes yatağında rahatlasınlar.
Vallahi şöyle gideyim.
Eren sen gelme.
Ne ben ne yaptım?
Kimse sesini çıkartmasın.
Hayır. Tam ultimi kullanacaktım. Oğlum hayırdır? <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Sekiz. Bir dakika. Az konumu. Az. Az konumu. Vay.
Sarp skibidi
Galiba, galiba şu an en riskli şey yaptım. En riskli. Neredeyse orasından geçtim insanın. Orası. Oh my god.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Abi bu ne? Bak şurada sekiz savaş kazan yazıyor. Burada da sekiz yazıyor.
Ne yapayım?
Ama ikisi de farklı.
Ne yapayım?
Şurası üç iken burası neden altı?
Ne yapayım?
Çok garip. <laughs> Arkadaşlar maden arabası zombi baskını. Galiba bunda ölürsek arkadaşlar tekrar doğamıyoruz. Ve ereniyoruz. <laughs> Bizim zombiniz buyken onlar daha temkinli. Çünkü Ram o Onesi. Bizim zombimiz bu. Ulan zombi bizi öldürün. Ulan ben karışmıyorum size. Savaş. Savaş karış. Savaşa karış. Şu dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bir dakika. Zombimizde eğer bir sıkıntı olursa bittik. <laughs> Şu an Unessi de ölmüş. Ulan gel. Bizi bir zombi. Oğlum sekiz yüz altmış üç can. Oğlum. Altı.
Ha, pijamanı giymek ister misin? Ha?
Hayır.
Pijamanı giymek ister misin?
Hayır. Hayır.
Ama öyle yatma. Öyle yatarsan terlersin. Gel. Gel paşa. Gel iki dakikada pijamamızı giyinelim. Yatağa uzanarak oyna. Gel. Gel. Kalk. Bir bırak.
Hop.
Dur dur. Ben de götün mü kaşınıyor?
Arkadaşlar en iyi maç burasıydı.
Götün mü kaşınıyor?
Ama arkadaşlar son bir maçımız daha yapalım. Bugün arkadaşlar
Telefonum nerede Sarp? Hatırlıyor musun nereye koydum? Ay bugün bir şeylerin ilgili sorunlar yaşıyoruz.
ne yapacağız size söylüyorum.
Aa, Sarp valla telefonumu nereye koydum hatırlamıyorum.
Bugün bir dakika. Oh my god.
Aşağı mı koydum ki acaba annem?
Anne Tuğba ablanın telefonu orada.
Oh.
Evet burada telefon.
Mega kutu aç.
Tamam. Bugün var kafam hiç yerinde değil demek ki. Hiç iyi değilim demek ki.
Buna cüret mi?
Nasıl kreasyonum? Güzel mi? Kıyafet kreasyonu.
Ödüm koptu. Oğlum ödüm.
Beyza abla içecek bir şey getireyim mi sana?
Ödüm. Gitmek. Gitmek. Oğlum. Lanetli hesap mıyım ben?
Senin daha kaç yaşında?
Lanetli hesap. Tüm ücretsiz ödüller kaldırıldı mı? Ne yaptın sen?
Nasıl?
Son yaklaşıyor. Bundan sonra hep kötü oyuncular eleşeceksin. Sonuçlara katılacaksın. He. Oğlum çok kork. Oğlum. Zombiler mi? Zombiden korkmam ki.
<laughs> Minecraft'taki zombilerden hiç korkmam arkadaşlar. Zombi nedir oğlum? Git başımdan. Artık Rus'un Brawl Stars'a ait. Karanlığın gücü. Hesap sıfırlanıyor demiştim, nasıldı kaldın ama. Son yaklaşıyor. Bu son olsun. Yeter. Sunucu çöktü. Sen niye dokunuyorsun? Kıymet alamet. Oyun bitti. Tüm hesap, tüm elmaslar kaldırıldı. Şaka şaka. Hala aynı elmas. Bu arada arkadaşlar, kıymet oranı mi? Ha ha ha. <laughs> Ha ha ha. Karanlık bir kaset. Ne yaptın sen? Ulan sen ne yaptın? Hesap sunucu çöktü. Oha! Oğlum gerçekten Oha! Gerçekten çok uzun tıkladım. Bir dakika. Oğlum çok korktum. Oğlum, gerçekten girmek yasaktır. Çok bir anda önüme fırladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika. Oğlum. Gerçekten bu seferkini görmedim. Tekrar mı fırçaladı? Oğlum gerçekten çok korkuyorum. Arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Evine git. Ulan evime gidiyorum. Yine fırladı. Arkadaşlar yine fırladı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.